Ercan, iki, iki grup arasında çıkan çatışma az önce burada, biz de olay yerindeyiz.
Hakan geldi.
Ercan, silah sesleri. Yere yat. Yere yat Ercan.
Sanki en son taraftan.
Ercan, üzerimize gelen taşlar var. Koru kendini. Sevgili seyirciler, biber gazından nefes alamıyorum. Ercan, telsize cevap ver. Neredesin? Göremiyorum seni. Arkamızda büyük bir patlama oldu. Aman Allah'ım. Ercan, hemen uzaklaşalım buradan. Silahlı çatışmaya doğru gittiğini ve az önce bu noktada yaralı insanlar ve polisin olduğu iddia edildi. Ercan koş.